Bence bu çağın en büyük keşfi de insandır. İnsan keşfedildi. İnsan keşfedilince ne oldu? İnsan, insanın zaaflarını, zayıflıklarını fark etti. Oradaki olan o gücü fark etti. O gücü fark edince insanın duyguları, çocukları, bedenleri, konforları, egoları bir ürüne dönüştürüldü. Aslında insan böyle bütün zaaflarıyla birlikte bir ürün oldu. Ve her şeyin bir pazarı oldu. İtiraz eden var mı? Yani her şeyin bir pazarı var artık. Bedeninizle ilgili bir pazar var, çocuklarınızla ilgili bir pazar var. Yani o kadar çok pazarlar var ki artık her şey bir pazara dönüştü. Bizim bunu fark etmemiz lazım. Bu konu bir farkındalık geliştirmemiz gerekiyor. Ve artık insan modelleri üretildi, standartlar oluşturuldu ve bu dünyanın her yerine pazarlandı. Ne oldu pazarlanınca? Aynileştik. Şaban Ali Hoca ne diyordu? Farklı olmak. Hani bireysel olmak, farklı olmaktır.